Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar diyelim.
Teşekkürler. Sosyal lig içeriklerimize devam ediyoruz. Maçları yorumladık. Şimdi de kadro önerimizi vereceğiz. Hızlı hızlı geçeceğiz. Direkt kadromuzu aktaracağız. Mevki mevki gidiyoruz abi. Defans hattıyla başlayalım.
Tamam, önce kaleye Ankaragücü'nden Bahadır'a yer verdik. Savunmada da Atakan var Ankaragücü'nde.
Hı.
Başakşehir'den Lucas Lima, Galatasaray'dan Emin Bayram, Hatayspor'dan Adekugbe'ye yer verdik savunma hattımızda.
Evet. Orta sahamıza geçtik.
Sahada da dörtledik. Sergio Oliveira var Galatasaray'da. Bu hafta golü bulacaktır diye düşünüyoruz. Hatayspor'da Saba Lobjanidze. Beşiktaş'ta Kevin Nkoudou iyi bir sezon geçiriyor ve Ankaragücü'nde orta sahanın iyi ismi Beridze'ye şans verdik.
Forvet hattımız ve yedeklerimiz abi.
Forvet'te Antalyaspor'dan Haji Wright var. Bu hafta golü bulacaktır Adana Demir maçında.
Hı hı.
Kaptanımız da Fenerbahçe'den Michy Batshuayi. Yedek forvetimizde Trabzonspor'dan Maxi Gomez. İkisine de çok iyi oynuyoruz.
Hı hı.
Orta sahada Fenerbahçe'den yedek olarak Pedro var. Defansta Fenerbahçe'den Alioski var. Hücumu seven bir savunma oyuncusu. Kalede Hatayspor'dan Erce var abi.
Evet abi. Şöyle tüm takımı da getirirsek 4-4-2 dizilişini kullandık. Hoca olarak Jorge Jesus'u tercih ettik. Bu hafta Fenerbahçe'yi banko olarak görüyoruz. 4 tane oyuncu tercih edilebilir Fenerbahçe'den demiştik. Ve Ankaragücü'nü favori olarak görüyoruz. Ankaragücü'nden de tercihlerimizi ağırlıklı olarak kullandık. Kalede Bahadır'ın yerine Rize'den Gökhan Akkan transfer edildi. Oynayabilir. Buna bir bakılmalı. Tercih biz ama Bahadır'a devam eder diye düşündük, tercih ettik. Bir de Galatasaray'dan Abdülkerim'in cezası bitiyor. Ama yine de Emin Bayram oynadı, oynatmaya devam eder diye düşünerek onu tercih ettik. Bütçesinin de uygun olması avantajını kullanmak istedik. Dedim ve abi bu kadar. Var mı diyeceğim şey?
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık senin de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.